Bismillahirrahmanirrahim. yirminci dersin kelimelerinden devam edeceğiz inşallah. Ecelun, ecel, süre, vakit. Bu Türkçe'de sadece ölüm için kullanılıyor bu ecel kelimesi ama Arapçada ve Kur'an'da herhangi bir şeyin süresi, yani bir vade, bir borcun vadesi veya bir bekleme süresi vesaire hepsi için de ecel kullanılıyor. Ehaden bir, bir kişi. Ehadtu, ben tuttum, yakaladım. Ümmetin, ümmet, topluluk. Emran, emir, iş. Emliku, ben sahibim, malikim, gücüm yeter. El evveline, öncekiler, evvelkiler. Beşerun, beşer, insan. Beşir, e, müjdeleyici. E, basir, gören. Sayfa burada mı bitiyor sizde de? E, ba'thukum, sizin diriltilmeniz. El belâ, ulaştırma, bildirme. Sümme, sonra. Fasbir, o halde sabret. Fe innema, o halde ancak. Diğer geçelim. Cemil, güzel. Cinneh, cennetin, delilik. El hasirin, kaybedenler. Havfun, korku. Zikrun, öğüt, hatırlatma. Saatun, saat. Bu el ile gelirse, es saat olursa kıyametin vakti oluyor.
El-Hasirun neydi? Hüsran mı?
Hasirin, kaybedenler demek. Hüsran noktasız H ile yazılıyor, üzüntü demek. Yani Türkçe'de kullanılan hüsrana uğramak vesaire, bu noktasız H ile yazılan hüsran. Hasere, Kur'an'da da geçiyor o, o kökten şeyler gibi hasret diye geçiyor. Üzüntü demek. Semi, hakkıyla işiten, şa'e istedi, şedid, şiddetli, sabran, sabır, es-salah, salat, namaz, zarran, zarar, el akibete, akıbet, son, ilme, ilim, bilgi, gurur, aldanma, aldanış. Fesaberu, böylece sabrettiler. Fesalli, fesalli, o halde namaz kıl. Fekatelehu, böylece onu öldürdü. Kabli, daha önce. Kaza, icra etti, hüküm verdi. Kâffeten, toptan, hep birlikte. Mübinün, apaçık. Müttekîn, müttekûn, sakınanlar. Malum, bilinen. Nezir, uyarıcı. Nef'an, fayda. Nekir, nekiri, benim inkarım, yani benim inkar edilmem manasında. Ve lekad, ve gerçekten de e, andolsun kesinlikle. Festeiz, o halde sığın. Fe esbaha, böylece oldu. Bugünkü dersimiz yirmi birinci ders.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve yekulune ve derler meta ne zaman hadel va'du bu vaat ne zaman? İn kuntum sadıkın, in kuntum eğer iseniz sadıkın doğru söyleyenler, doğru söyleyenler iseniz. Kul de innema ancak el ilmu ilim indallahi Allah katındadır. De ki ilim ancak Allah katındadır. Ve innema ve ancak ene ben nedirun mübinun nedir e, uyarıcı, mübin apaçık, ben ancak apaçık bir uyarıcıyım. Felemma ne zaman ki ra'avhu onu gördüler. Ra'a gördü, ra'av bu çoğulu illetli olduğu için sonu böyle ra'av diye bitiyor. Bu onu gördüler yani o dedikleri şeyi neydi? O meta hadel vaad. Yani o vaadi gördükleri zaman zülfeten yakın olarak. Zülfe yakın. Zülüfler var işte insanın böyle şimdiki yakın olan şeyler. Zülüf. Zülfeten <clears throat> yakından gördüler. Si'et. Bu bir font probleminden dolayı bu şeyler, hemzeler bazı yerde böyle şey çıkmış. Ee, üç nokta olarak çıkmış. O yanlış. O hemze olacak. Si'et. Allah Allah. Ne oldu şimdi? Altı şöyle yapacağız. Şöyle olacak. Si'et. Kötüleşti. Sa'e kötü olmak. İşte e, sa'e şeklinde şeyleri. Bu da onun e, kötüleşti, kötüleştirildi edilgen hali. Vucuhu yüz, yüzler ellezine keferu kafir olanların, kafirlerin yüzleri kötüleşti, kötüleştirildi. Ve kıyle ve denildi. Hâzellezî kuntum bihi teddeun. Hâzâ işte bu. Ellezî o ki kuntum bihi onunla siz teddeune e, o arayıp iddia edip durduğunuz şey işte budur denildi. İddia yeddeu aslında o iddia etmek, talep etmek demek, talep edip durduğunuz, isteyip durduğunuz şey işte budur. Kul de eraeytum gördünüz mü, düşündünüz mü in eğer ehlekeniye ehlekeniye beni in ehlekeniye eğer beni helak ederse kim Allahu Allah beni helak ederse ve men maiye ve benimle beraber olanları ev veya rahimena veya bize rahmet ederse femen o halde <clears throat> kim Yuciru e, kurtarır, ecare yuciru kurtarmak, kurtarır. El kafirine kafirleri min azabin elimin e, acıklı azaptan kim kurtarır? Allah bana ve benim benimle beraber olanları, beni ve benimle beraber olanları helak etse veya bize rahmet etse ki hepsini olur yapabilir. Peki fakat e, kafirleri e, acıklı azaptan kim kurtaracak? Bugünkü konumuz soru harfleri. Başlayalım. Ma, ne veya ki o manalarına geliyor. Bir de değil manasına geliyor ama o tabi soru harfi olmadığı için ayrı. Ee, ve kâlel insanu ma leha. Ve kâle dedi, el insanu insan dedi. Ma leha, ona ne oldu, ona ne oluyor, onun neyi var? Men, kim veya ki o. Kâle dedi, men ensari, kim benim yardımcılarım, ilallahi, Allah'a doğru, Allah yolunda benim yardımcılarım kimdir dedi. Meta ne zaman? Ve yekulune ve, ve derler meta ne zaman? Hadel va'du, bu vaad, in kuntum sadıkîn, eğer siz doğru söyleyenler isen, iseniz, zaten başlangıçta dersin başındaki şeyde geçen, ayetlerde geçen cümle. Eyne nerede? Eyne şürekâukum. Sizin ortaklarınız nerede? Şerik çoğulu şüreka. Sizin ortaklarınız nerede? Ellezine ki onlar küntüm siz tezumune. <clears throat> Zeame yezumu zannetmek, e, sanmak, evet iddia etmek, san, zannede geldiğiniz, iddia ede geldiğiniz ortaklarınız nerede?
Nereye anlamında da kullanılmıyor mu hocam?
Eyne nerede veya nereye? Tabii, tabii nerede veya nereye, doğru. Her ikisi de kullanılıyor. Keyfe nasıl? Ma lekum sizin neyiniz var? Keyfe tahkumune nasıl hükmediyorsunuz? Nasıl hüküm veriyorsunuz? Kem kaç tane, ne kadar? Kale
Bir öncekinde iki tane e, soru işareti var o zaman. Hem ma hem keyif değil mi?
e, tabii iki tane var. E, tabii ma e, birincisinde hem ma soru harfi hem de keyfe soru harfi. Aynı cümlenin içinde birden fazla tabii ki olabiliyor haliyle. Kale dedi kem ne kadar lebistum siz durdunuz kaldınız fil ardi e, yeryüzünde adede sinin sinin senenin çoğulu sinin veya senevat her ikisi de oluyor. E, senelerin adedi sayısı olarak yeryüzünde ne kadar kaldınız dedi. Eyyü hangisi? Eyyü, eyyi, eyye hepsi olur. Kul eyyü şeyin hangi şey ekber o daha büyüktür. Şehadeten şahitlik bakımından hangi şey daha büyüktür?
Enna nereden, niçin? Fakat bu enna e, sorudan ziyade bir şeyin olmayacağını göstermek için söylenilen bir söz. Nasıl olsun ki, nereden olsun ki, zaten olamaz ki manasına e, geliyor. E, daha ziyade böyle. E, burada ise öyle de değil. Bir şey söyleyince hemen arkasından istisnası geliyor. Bu öyle değil. E, Kale ya Meryem'u, Meryem'u dedi ki ey Meryem, enna nereden leki hâzâ, bu sana nereden geldisi yok tabi. E soru e, şeyi harfi en başta bir şeyi soru haline getiriyor. Türkçedeki mı mı gibi ama bu başa geliyor. E yahsebul insanu, insan zanneder mi? E, ellen, en, len, bu enlenin böyle bitişik yazılmış hali. Enlen ki olmayacak. Necme'a biz toplayacağız. Enlen necme toplamayacağımızı mı sanar? Izamehu onun kemiklerini. Len geleceğin zamanın olumsuzu. Len necme'a toplamayacağız. Enlen necme'a tamamlayamayacak, tam toplayamayacağımızı mı sanar? Hel de e, e, e ile tamamen aynı. Hiçbir farkı yok. Ee, bazen o kullanılıyor, bazen e kullanılıyor, bazen hel kullanılıyor. Kale dedi hel entum muttaliun, e, muttali, muttali olmak, vakıf olmak, ona ulaşmak. Siz vakıf mısınız, biliyor musunuz? Maza ne? Ma gibi maza olunca ne? O zaman e, yani şeyde ki o manasına kullanılmıyor maza, sadece ne manasına. Lime tekulune, niye söylüyorsunuz? Mala, orada, orada değil, yukarıdayız. Feyekulu ve der maza ecebtumul murselin. E, ve der maza ney ecebtum, ecabe yucibu, cevap vermek. Ne cevap verdiniz? El murselin, mursel, e, peygamberlere, elçilere cevap verdiniz. Lime, li ve ma'nın beraber yazılmış hali. O zaman böyle kısa yazılıyor çoğu zaman. Niçin? Niçin? Neden? Lime tekulune. Niye söylüyorsunuz? Ma o şey ki la tef'alune, yapmadığınız şeyleri niçin söylüyorsunuz? Levla değilse, olmasa ve kalu dediler levla unzile aleyhi melek. Ee, levla ünzile, ünzile indirildi, levla ünzile indirilmeli değil miydi? İndirilmeli e, değil miydi? Aleyhi onun üzerine melek, bir melek indirilmeli değil miydi? Levla da geçmiş. Yani lev iki türlü kullanılıyor. Bir tanesi burada olduğu gibi olmalı değil mi şeklinde. Diğeri olmasaydı, e, olsaydı e, manasına, yani yine e, şart cevap olarak kullanılıyor. O zaman eğer o şart cevap olarak kullanıldıysa daha sonra bunun cevabının olması lazım bir yerlerde. E, burada yok, cevabı yok. Onun için sadece olmalı değil miydi? Şöyle gitmeli değil miydi manası çıkıyor.
Diğer örneklere bakalım. Estağfirullah, Bismillah. Ya eyyühel insanu, ey insan, ma ney, ney garrake aldattı bir rabbike, Rabbine karşı el, el kerim. Seni kerim olan, cömert olan, şerefli olan Rabbine karşı aldatan nedir veya ne aldattı? Buradaki soru ma. Yevme nekulu li cehenneme, e, yevme gün, o gün, nekulu deriz, li cehenneme, cehenneme deriz. Ne? Hel imteleti. İmteleti doldun mu? İmteleti doldun, hel imteleti doldun mu? Tabi dişi olduğu için imteleti olarak geliyor. Cehennem dişi kabul ediliyor. Ve, ve tekulu ve der hel min mezid, daha fazla var mı der. Buradaki sorularda hel. Kad efleha men tezekka, kad andolsun ki gerçekten efleha kurtuluşa erdi. Kim ki men, o kişi ki tezekka kendini arındırdı, arındı. Tezekka arınmak. Zeka temiz olmak, tezekka, zekka temizlemek, tezekka kendini temizlemek, temizlenmek, arınmak. Se nukriuke, ee, biz sana okutacağız. Kara okumak, akra okutturmak. E, nukri'u biz okuttururuz, nukri'uke sana okuttururuz, se nukri'uke sana okutturacağız. Fela tensa ve sen unutmazsın, unutmayacaksın. İlla maşa Allahu, ancak o şey ki maşa Allah, Allah'ın dilediği hariç. İnnehu muhakkak ki o ya'lemu bilir el cehre açıklı olanı ve ma yahfa ve gizli olanı gizleneni bilir. Yekulu der el insanu, insan der yevme izin o gün eynel mefer, kaçış yeri nerede? Ferre kaçmak, firar etmek. E, mefer de kaçış yeri. Bu ismi zaman, ismi mekan. Bunları daha sonra göreceğiz inşallah. E, bunlar kaçış yeri, kaçacak yer nerede der. Buradaki soru eyne tabii ki. Elem yarav. Lem yarav görmediler. Elem yarav görmediler mi? Buradaki tabii ki e soru haline getiriyor. Görmediler mi? Kem kaç tane ne kadar ehlekna biz helak ettik. Kablehum onlardan önce minel kurun karn çoğulu kurun zaman demek, nesil demek. Kurun zamanlar, nesiller. E, nesillerden onlardan önce ne kadarını helak ettiğimizi görmediler mi? Era eyte sen gördün mü? Men ittehade kim ki e, edindi ilahehu ilahını hevahu hevasını ilah edinen görmedin mi o kişiyi ki hevasını yani boş isteklerini ilah edindi. Tanrı edindi. Tabi Tanrı Türkçesi, ilah e, Arapçası.
Hel etake hadithul hadithul cunud. Hel e, eta geldi, etake sana geldi. Hel etake sana geldi mi? Ne geldi mi? Hadithul cunud, orduların haberi sana geldi mi? Cund, cunud, e, cunud ordular. Hadiste söz veya haber. Hel cezaul ihsani illel ihsan. Ee, ihsanın, güzelliğin, iyiliğin cezası, karşılığı e, mıdır? Ne, ne midir? İlla ancak şu hariç illel ihsan, ihsandan başka bir şey midir? Güzelliğin karşılığı güzellikten başka bir şey midir? İyiliğin karşılığı iyilikten başka bir şey midir? Min eyyi şeyin halakahu. Min endan eyyi şey hangi şey? E, minden dolayı eyyi oldu. Ey kelimesi de e, harf olmasına rağmen şeye tabi, e, iraba tabi, yani ondan önce harfi cer geliyorsa işte mecrur oluyor. Eğer bir özne durumundaki bir şeyden bahsediyorsa eyyü oluyor veya eyye oluyor. Her üç harekeyi de alıyor. Burada min olduğu için, daha önce min olduğu için e, mecrur. Min eyyi şeyin, hangi şeyden halakahu onu yarattı. Min nutfetin bir damladan. Halakahu onu yarattı. Fe kadderahu ve onu takdir etti, ölçülendirdi. Kale Rabbi Rabbi enna yekunu li gulamun. Kale dedi ki Rabbi ey Rabbim enna nereden nasıl yekunu olur li benim için bana gulamun bir çocuk olur. Benim nasıl çocuğum olabilir manasına. Ve kad belagani ve belaganiye bana ulaştı, erişti. Ne ulaştı? El kiberu. Yaşlılık ulaştı. Yani ben yaşlandım manasına bana büyüklük, yaşlılık ulaştı. Ve emrati ve benim eşim, hanımım, karım akırun kısırdır. Böyle olduğu halde benim nasıl çocuğum olabilir? Ve izâ kıyle lehum ve onlara izâ kıyle lehum onlara denildiği zaman mâzâ ney enzele indirdi rabbukum senin sizin Rabbiniz ne indirdi diye denildiği zaman kalu derler esatirul evvelin öncekilerin masalları derler. Afallahu anke afa affetti Allahu Allah anke senden. Af, afa kelimesi tabi an ile beraber kullanılıyor. Afa an seni affetti. Tabi afallahu anke Allah seni affetti demek aynı zamanda Allah seni affetsin demek. Çünkü e, Arapçada dua veya beddua veya e, temenni e, olan şeyler de böyle. Mesela tebbette işte tebbet ya da e, dediğimiz zaman ne oluyor? Tebbet, Ebu Leheb'in iki eli kurusun anasını veya radıyallahu anh diyoruz. E, veya sallallahu aleyhi ve sellem diyoruz. Bu kelimelerde geçen şeyler hepsi sallallahu aleyhi ve sellem Allah ona salat etti, ya destekledi, yardım etti manasına geliyor ama e, biz onu dua niyetiyle söylüyoruz, etsin diye. Ve radıyallahu anh Allah ondan razı oldu demek ama biz onu razı olsun diye manasıyla, dua manası söylüyoruz. Burada da öyle. Yani Allah seni affetti demek de doğru. Bunu Allah seni affetsin demek şeklinde de doğru. Her iki manada bu şeyden çıkıyor. Lime ezinte, niçin izin verdin lehum onlara, hatta ta ki oluncaya kadar yetebeyyene leke, sana belli oluncaya kadar. Ellezine onlar ki sadaku doğru söyleyenler. Dolayısıyla doğru söyleyenler sana belli oluncaya kadar, yani olmadan önce sen niçin onlara izin verdin? Ve ta'leme ve bilinceye kadar el kâzibin ve yalan söyleyenleri de bilinceye kadar niçin verdin, izin verdin. Ve yekulune ve derler meta ne zaman huve, o ne zaman derler kul de asa en yekune kariba. Asa ola ki en yekune olur, umulur ki o en yekune olması kariba yakın olması umulur, yakın olabilir. Feminhum ve onlardan bazıları vardır ki men amene bihi ona iman etti. Ki onlardan bazıları var ki ki onlar amene bihi ona iman ettiler ve minhum onlardan bazıları vardır ki men sadde başka tarafa çevrildi, döndü, anhu ondan başka tarafa yöneldiler. Sümme sonra unzur, unzuru, sümme unzuru sonra bakın keyfe kâne nasıl olduğu akıbetul mükezzibin yalancıların akıbetleri nasıl oldu. Ellezî e, ki o halakal mevte halaka yarattı el mevte ölümü vel hayate ve hayatı liyebluvekum bela yeblu imtihan etmek, denemek, liyebluvekum sizi denemek için, imtihan etmek için eyyukum hanginiz ahsenu daha güzel amela, ilim bakımından, amel bakımından hanginiz daha iyi, daha güzel olduğu konusunda sizi imtihan etmek için ölümü ve hayatı e, yaratan odur. Ve levla kelimetun sebekat min rabbike, buradaki levla ise e, şart cevap. Neden şart cevap? Çünkü daha sonra cevabı geliyor. Onun için. E, levla eğer olmasaydı kelimetun bir kelime sebekat önceden geldi min rabbike senin Rabbinden daha önceden gelen bir kelime olmasaydı lekuziyye hüküm verilirdi beynehum onların aralarında hüküm verilirdi.
Misafir.